Allah'ın lutfedip kendini tanıttığı sıfatları, esmasını tanımak ve iman etmek öncelik olmaksızın salt zeka ve bilimin verileri ve biraz da tasavvufun çekici sözleri kullanılarak bir tevhid anlayışı son yıllarda çok yaygınlaştı. Nefsim ve dışarıdaki gözlemim bunu sadece küsüleni ve itiraz edileni teklediği, herkesle kavga etmiyor da teklediği için sadece Rabbi ile küskün ve anlamayan kullar meydana geliyor. Bu zihniyet nasıl aşılmalı ve tutumumuz nasıl olmalıdır? Gül diyarına ve aşkın eşiğine hasret ve muhabbetle.
Allah razı olsun. Nurdoğan kardeşimize selam olsun. Oradaki kardeşlerimize de selam olsun. Kardeşimiz gayet güzel anlatmış. Evet, tasavvufi bazı sözleri de ilave edip kendine göre bir yol üretmiş insanlar, öyle söyleyeyim. Aslında bunun bir sebebi var. Evet, şeytan sağdan yaklaşıyor. Bunun için ne diyoruz? Allah'a gitmek yerine, cennete koşmak yerine, Rabbimize firar etmek yerine, bunun için çaba gayret sarf etmek yerine tersini yapmayı tercih ediyoruz. Nasıl yapıyor onlar? Allah'a gitmeyi kabullenemeyince, Allah'a kul olmayı kabullenemeyince bazı tasavvufi sözleri böyle kullanıp kendini ilahlaştırıyor, haberi yok. Kendine başka bir din üretiyor, haberi yok. Allah'a gitmek yerine söyledim, Allah'ı aşağı indirmeyi tercih ediyor. Hem de tasavvufi kullanarak. Yolu kapatıyoruz. Bu yolların hepsini kapatıyoruz. Samimi olan, ciddi olan, Rabbini isteyen buyursun diyoruz. Anlatırken en son vuslat yolculuğunu Fatiha ile anlattım. Fatiha, Kur'an'ın özü, özeti Fatiha ile anlattım. Allah Fatiha'da nefsin yedi mertebesini, kalbin yedi mertebesini beyan etmiştir. Vuslat yolculuğunun aşağıdan yukarı doğru nasıl yaptığını beyan etmiştir. Hem de böyle en güzel, en ince ayrıntısıyla herkesin anlayabileceği şekilde beyan etmiştir. Başka yol yok. Yolu Allah'ın göstermesi gerekir. Allah'ın göstermediği yol batıl yoldur. Yol, yol değildir. Kulun yürüdüğü yoldan emin olması gerekir. Yani Allah kıyamet günü, kulum sen bunu neden yaptın dediğinde, Ya Rabbi sen söyledin diyebilmesi gerekir. Onun için vuslat yolculuğunu, nefsin mertebelerini Fatiha ile anlattım.
Evet. Aşağıdan yukarı doğru nasıl bir seyir yaptığını anlattım. Allah günde 40 sefer, 20 sefer, 40 sefer eğer Fatiha'yı bize okutturup tekrar ettiriyorsa bize yolculuk yaptırmak içindir. Yolun neresinde olduğumuzu anlamamız içindir. Anlayıp bir daha evet, her gün huzura çıkarken tekrar tekrar koşmamız içindir. Koşup Allah'ın o aşkını, muhabbetini kazanmamız içindir. Bunu anlamadığımız için hatta Fatiha'yı anlamasan da okudunsa tamamdır. Söyledim biraz önce. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Allah gönlünle cismin beraber olmadığı hiçbir ibadeti, hiçbir işi kabul etmez dedi. <coughs> Evet. Namaz kılıyoruz. Gönlümüz namazda değil. Fatiha'yı okuyoruz. Ne söylediğimizi bilmiyoruz. Onun için insan bu hale gelmiştir, ümmet bu hale gelmiş, insanlık bu hale gelmiş. Daha doğrusu müminler, Müslümanlar bu hale gelmiştir. Ama Allah'ın izniyle bunu düzelteceğiz. Yolculuğu göstereceğiz. Yolu da göstereceğiz. Hem de Kur'an ile, hem de Kur'an'ın özeti Fatiha ile gösterip bu yolculuğun nasıl yapılması gerektiğini Allah nasıl beyan etmiş öğreteceğiz. Öğretip o sırat-ı müstakimde yürüteceğiz. Sahabe öyle yürümüştü. Peygamberler öyle yürümüştü. Peygamberlerle beraber olanlar öyle yürümüştü. Başka yol yok. Yoksa kendi kendimize böyle yollar üretip, bir şeyler üretip, bir takım böyle sözler söyleyip, hikayeler anlatıp Allah'ın rızası, dostluğu buradadır demek kendimizi kandırmaktır. Şeytanın sağdan gelmesidir. Evet.